Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 14 Ocak 2023 günlerden Cumartesi arkadaşlar. Haftayı demir döküm 14 litre şohben ile kapatıyoruz. Şohbenimizin montajını yaptık arkadaşlar. Şöyle burada hiç doğalgaz borusu yoktu. Şöyle doğalgaz borularımızı taktık. Ocağımızın hortumunu taktık. Şöyle mutfak dolaplarının üstünden arkadaşlar. Şöyle çelik kapının üstünden saatimizin montajı vardı ama sadece tapalamışlar gitmiş Başkent Gaz. Şöyle saatimizin montajını da yaptık. Burası arkadaşlar Zirvekent Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde, şohben işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.